Mezunları madem ki böyle güvenilir insanlar, emanet ediyorsunuz kantininizi, canınızı, hudutları, madem ki askere alıyorsunuz, <coughs> silah emanet ediyorsunuz, efendim nöbet emanet ediyorsunuz, her türlü emaneti rahatlıkla verebiliyorsanız, bunlar haksızlık yapmamışsa, teröre bulaşmamışsa, anarşiye katılmamışsa, millet aleyhinde hiç faaliyete girmemişse, sapıklığın içinde bulunmamışsa, sapık tarikatlar, sapık hareketler içerisinde bir tek <laughs> İmam Hatip mezunu bulunmamışsa, e daha ne istiyorsunuz? Bunların sayısını çoğaltacağınız yerde niçin okulları kapatıyorsunuz diye siz Müslümanlar soru sormayacak, telgraf çekmeyecek misiniz? İşte mesela eğer bu sessizlik devam ederse Allah karşısında sorumlu olduğumuzu, rahmetten mahrum kalacağımızı ifade için işte Maide suresinin yetmiş sekiz ve yetmiş dokuz ayetlerini bu münasebetle okumuş bulunuyorum. Ayeti tekrar ediyorum. Kânû lâ yetenâhevne an münkerin faaluhu. İsrailoğulları kendi ülkelerinde, kendi toplumlarında, kendi cemiyetlerinde işlenen bir hatayı, yanlışlığı, haramı, günahı, kötülüğü gördükleri zaman birbirlerini o kötülükten vazgeçirmeye çalışmazlardı, ikaz etmezlerdi. Yani sessiz kalırlardı diyor. Suskun olurlardı, ses çıkarmazlardı, neme lazım derlerdi. Bu yüzden lu'ne, lanet altına alındılar, cennetten mahrum oldular diyor Cenab-ı Hak. Bugün bizim halimiz, bugün ümmeti Muhammed'in tavrı, tutumu buna benziyor mu diye sordum, aynen benziyor dediniz. Bu suskunluğu kaldırmamız lazım. Davalarımıza, okullarımıza, Kur'an kurslarımıza sahip çıkmamız lazım Müslümanlar. Bu dinin sahibi Allah'tır ama sen de bu dinin müminisin, Müslümanısın. Yoksa Allah amenna, kadiri mutlaktır. Bütün zalimleri, kafirleri ortadan kaldırmaya muktedirdir. Ama senin vazifen ne? Sen nesin? Sen ne güne duruyorsun? Senin fonksiyonun ne? Senin aksiyonun ne? Senin mahiyetin ne? Senin misyonun ne? Mühim olan bunu ortaya koymaktır.
İnşallah eğer biraz hareket edebilirsek, biraz fakslarımızı, telgraflarımızı, cep telefonlarımızı çalıştırabilirsek ve yasal olarak kanuni yollardan yüz bin kişinin katılacağı bir miting tertipleyebilirsek, vallahi bu karar, kararlar ortadan kalkar, hiç kimse bu okullara elini uzatamaz. Kanuni yollardan diyorum, dikkat edin. Yanlış anlamayın, yanlış yorumlamayın. Vatandaş olarak kanuni, yasal, meşru yollardan, teknik yollardan, medeni insana yakışır şekilde, sosyal bir insana yakışır şekilde demokratik haklarınızı, tepkilerinizi, düşüncelerinizi insanca, medeni insan gibi ortaya koyma hakkınızı kullanmanızı söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kimseyi yanlışa, kanunsuzluğa teşvik ediyor değiliz. Allah göstermesin. Sokaklara dökülün demiyoruz. Şuna buna saldırın demiyoruz. Faksınızı, telgrafınızı çalıştırın diyoruz. Başka bir şey değil. Ve bunu yapmazsanız Allah katında sorumlu olacağınızı söylüyoruz. Hepiniz mesulsünüz. Allah'ın Resulü buyuruyor ki: Men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi. Çevrenizde, ülkenizde yanlış bir şey, kötü bir şey gördüğünüz zaman onu ellerinizle düzeltin. Vallahi sahih hadistir. Fel yugayyirhu biyedihi. Elinizle onun düzeltilmesine çalışın. İşte telgraf çekerken elinizi kullanacaksınız. Faksınızı çalıştırırken elinizi, telefonunuzu yaparken parmaklarınızı kullanacaksınız. İşte elle böyle değiştirilir. Yoksa sopaya sarılın, silaha sarılın, yürüyün diyen yok. Böyle şey olmaz. Hele şu kritik günlerde milli birliğimizin, milli bütünlüğümüzün tehdit altında olduğu, Yunanistan oradan, Suriye oradan, Ermenistan oradan, Rusya oradan saldırmaya hazırlandığı bir ortamda sizi yanlışa sürükleyemeyiz. Memleket elimizden gider. Birlik içinde, beraberlik içinde olmaya vallahi mecburuz ve mahkumuz. Ayrılamayız, parçalanamayız, birbirimizle boğuşamayız. Memleketin umumi vaziyeti buna hiç müsait değil. Halkı parçalayamayız, halkı bölemeyiz, milli bütünlüğümüzü ortadan kaldıramayız. Düşmanlarımız çok, dört bir tarafımız ateşle sarılmış vaziyette.
Allahu Teala Kur'an'dan aldığımız ilham ile hadiseleri akıllıca, mümince, Müslümanca değerlendirmeyi ve Müslüman sorumluluğumuzu yerine getirmeyi bize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, inşallah anlattığımız duygu ve düşünceler içerisinde soğukkanlılıkla hadiseleri takip etmenizi özellikle ve özenle tavsiye ediyoruz. İnşallah yanlış kararlar yürümeyecektir, döneceklerdir. Halkın tepkisini, halkın bu kararlar karşısında bu yanlışlığın, bu hatanın kaynağını, menbaını milletin de yavaş yavaş fark etmesi, açığa vurması neticesinde sorumlular, yetkililer, devlet büyükleri inşallah bu hatayı işlemeyecekler. Yeniden dini ve milli bütünlüğümüze inşallah kavuşmuş olacağız. Haftaya bu konuyu devam ettirmek üzere Cenab-ı Hak cümlemizi rıza ve rahmetine nail eylesin. Kazalardan, belalardan, siyasi fitne ve fesatlardan milletimizi muhafaza buyursun. Düşmanlarımıza fırsat vermesin. Bu vesileyle gerek şurada bulunan cemaatimizin evinde, ailesinde, gerekse hariçte bulunan ehli İslam'ın bütün hastalarına Rabbim şifalar ihsan eylesin. Derdine deva arayan kardeşlerimize en kısa zamanda devalar ihsan eylesin. Maddi ve manevi sıkıntısı olan kardeşlerimi Rabbim en kısa zamanda halas eylesin. Bizi kulluğuna Rabbim kabul eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.